Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir değerli takipçilerim. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de Allah'a çok şükür iyi, giriyor, çıkıyor. Kendi halimizde Rabbimize şükürler olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bugün de şöyle bir sohbet video olsun arkadaşlar. Ben bir önce şu masamı bir toplayayım. Yediler, içtiler, gittiler gençler. Genç bana kaldı. Perdemi bir çekeyim arkadaşlar. Ben sevmiyorum perde açık olduğumu. Bir de arkadaşlar çiçek getirdim, diktim buraya. İnşallah tutar. Şöyle saksımla beraber göstereyim sizlere canlar. Bunu da bugün seçten aldım. yetmiş T L'ymiş saksı. Şöyle bulaşıklarımı bir toplayayım arkadaşlar. Makineye, makineninkine, eve, elimdekini elimde yıkarım. Gerçi yok da bulaşıkta üç bardak var. Sizler nasılsınız, ne yaptınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir değerli takipçilerim, değerli can dostlarım. İnşallah beni izleyip baştan sona reklamlarımı atlamadan takip edersiniz. Bu arada canlar on bine on beş bin geçtik. Yani on bin abonemiz var. Artı bir de on beş abonemiz var. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa versin inşallah. Canlar bizim aslında sözüm vardı sizlere. on bin olunca pasta kesecektik. Onu biraz erteledik ayın onuna kadar. Biraz sıkıntılar var. O sıkıntılarımız bir gitsin. Ondan sonra inşallah her şey yoluna girer. Ayın on beş, onunda mı olur, on birinde mi olur? Unutmadım yani aklımda. Buradan Kardelen ablama da selamlarımı yolluyorum. Özellikle Kardelen ablam istediği için on bin pastasını ayın onunda keseceğim canlar. Canlı yayını yaparaktan öyle kararlaştırdıydık gerçi. Ama nasip değilmiş, olmadı. Neyse, geç olsun da güç olmasın diye boşuna dememişler. Geç olsun da güç olmasın arkadaşlar. Akşam da işte yeğenimin kızı biliyorsunuz. Çok takipçilerim biliyor. Kaza yaptıydı. on gün yoğun bakımda kaldı. Yok pardon, üç gün yoğun bakımda kaldı. on günde normal odada kaldı. İşte on günü geçkin kaldı normal odada aslında. Ondan sonra Yaşar yeğenim yoğun bakımın kapısında Adak adamış. Kızım sağ selamet çıkarsa bir yemek yedireceğim, adan adak yapacağım diye akşamdan niyetlerini yerlerine getirdiler arkadaşlar. Adak kestiler yani koyun. Onun etiyle de kıymalı yaptırdılar. <clears throat> Akşam koy, e, Songül'ün annesinin koyunda, Songül'ün kendi evi değildi. Annesinin eviydi arkadaşlar. Orada yedirdik. Hocalar duasını etti. Bir iki bayan Kur'an okudu. Yani Kur'an'ını okudu arkadaşlar. Rabbim kabul etsin inşallah. Niyetleri neyse, niyetlerinin alnındaki karşılığı neyse Rabbim bir muvaffakatını versin inşallah. Ondan sonra biz, biz yani akşam Aksaray'daydık. Şahin, Duran, ben, Ramazan, annem, Özlem. Ondan sonra Yusuf, Duran bizim arabayla gittik arkadaşlar. Gelirken abimle biz geldik. Annem bacımın oraya geçti. Orada kaldı. Gelmedi. Oğluyla sabahleyin geldiler. Yani dünkü videomda arkadaşlar gerçekten hani ya böyle saçma sapan yorum yazılacak hiçbir şey yoktu. Hiç. Mesela biz evde yemek yapıyor. Eldiven takma yok. Ondan sonra ne diyeyim sizlere, salata yapıyor. Tabii ki az salata eline karıştırılmaz. Kaşığıyla karıştırılır. Ama oradaki bir ileyen salataydı. Gerçekten bir leğen salata. Yani o çocuk da lokantalar var. Lokanta çalıştırır babasının yanında. Yaşar yerinde onların yanında çalışır. Tantuni dükkanları var Hasan Usta'nın. O da oğluydu. Yani ben o kadar eleştiri alabileceğimi tahmin etmiyordum. Bir de tahmin ediyordum ya, yalan olmasın. Şimdi ben ne yaparsam, ne pişirirsem, ne edersem, çay daha demlesem o öyle olmaz, şöyle olur. Çaydanlık yıkasam o öyle olmaz, böyle olur. Bardakları yıkasam köpüklü, köpüğünü çişmede durulayıp şuraya koydum. Hayır. Çok yanlış yapıyorsun, o öyle değil, böyle. Allah aşkına size soruyorum arkadaşlar. Yani ben bunu ilk defa yapmıyorum. Ekran karşısında yapıyorum diye bir insan bu kadar da dışlanmaz. Eleştiriye açığım, açık değilim demiyorum. Ama insanın nereden vuracağınızı iyi biliyorsunuz. Yani hemen canesi yani bir şeyi çok büyütüyorsunuz. Mesela ben dünyadaki yorumun altına sen yiyecek değilsin. Zaten yiyecekler kendimizik, akrabası, eşi, dostu. Bu kadar şey olmana gerek yok diye yazdım. Bende de numarası var zaten o ablanın.
Ondan sonra yine hemen canınız bana yorum atmış canlar. Bizim yaptığımız yorumuna siz para kazanıyorsunuz diye. Allah razı olsun. Kazanma yok deme yok. Aldığımızı da almadık deme yok. Hepinizden gerçekten Allah razı olsun. Şöyle bir şey var canlar. Yaptığınız yorum gerçekten bak gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Emek veriyorsunuz, gözünüzü dikiyorsunuz, parmaklarınızı yoruyorsunuz, kafanızı veriyorsunuz, vermiyorsunuz demiyorum. Ondan sonra yapıyorsunuz. Sadece ve sadece bu YouTube'da arkadaşlar ondan sonra videonun reklamını atlamadan izledi, izlediğiniz benim için bana şey yani diyemedim bir saniye. Benim için daha çok faydalı ki ben sadece e, izlediğiniz reklamdan gelir alıyorum. Attığınız yorumlar sadece sizin vicdanınıza kalmış bir şey. Yani eleştirmek amaçlı da yazabilirsiniz. Eleştirmek amaçlı da yazmayabilirsiniz. Ama genellikle arkadaşlar ben ne yaparsam yapayım sürekli ve sürekli bir eleştiri, sürekli bir eleştiri, sürekli bir eleştiri. Yani ben de insanım, ben de dokuz aylığım, siz de dokuz aylıksınız. Beni de bir ana doğurdu, sizi de bir ana doğurdu. Yani hiç kimse on aylık değil. Hiç kimse kendini büyük görmesin. Büyük görünce hiçbir şey olmaz. Hepimizin gideceği toprağın altı. Topraktan geldik, toprağa gidecek diye boşuna dememişler. Yani hepimizin gideceği yer bir top kefen, toprağın altı. Yani bu kadar insan kendilerine o kadar iğrenç yorumlar yazıyorlar ki ay iğrendim, salatadan tiksindim. Yani tiksinilecek hiçbir şey yok. Yeri geldiğinde sen de yani büyük davetlerde eline de koyabilirsin. Yani koyuyorsun da bundan eminim ben. Elinizle koyuyorsunuz. Eldiven yok. Ağzında maske yok. Kafasında şapka yok. Ondan sonra ya arkadaşlar gerçekten bak gerçekten diyorum bunu size. Yani böyle eleştirilere eleştiri yapmanıza gerek yok. Hani ya ben diyorum bak her zaman diyorum ben eleştiriye açığım. Açık değilim demiyorum. Ben mesela o gün davette mevlüdü çektim. Allah razı olsun, Allah kabul etsin demek bu kadar zor mu ki? Değil mi ki? Zor değil aslında. Hiçbir zaman zor değil yani. Allah kabul etsin demek zor değil. Yani Allah kabul etsin diyeydiniz, geçeydiniz. Yani Taburdağ'ın moralini bozuyorsunuz, Songül'ün Yaşar'ın moralini bozuyorsunuz. Oradaki benim takipçilerim var. Ondan sonra sizler de varsınız. Yani herkes birbirinin arkasına düşüyor arkadaşlar. altmış sekiz Aksaray, ondan sonra bir kanal var. Yeni açılmıştır tahminatım. Yani bizim Hacer Gelin de video atmaya başladı. Onu da biliyorsunuz. Yani benim küçük kardeşimin eşi olur.
Bizim aramızda küslük yok. Çok da iyi. Yeğenlerim de gelir gider. Kardeşim de gelir gider. Hacer gelin yani o kadar sık gelip gitmezdik birbirimize. Kendisi de her zaman diyor bak bunu videolarında. Yani başımıza bir iş geldiğimizde, ayağımıza taş düştüğünde ilk önce biz birbirimize koparız her zaman için. Yani kus değilik. Ondan sonra biz Hacer'i dışlıyormuştuk. Hacer'i ne bileyim istemiyormuştuk. Böyle yorum yazıyor. Arkadaşı siliyorum yazıyor. Arkadaşı siliyorum yazıyor. Sen kimsin de ben sana cevap vereceğim? Ben seni bile tanımıyorum daha. Sahte hesabından açıyor. Ondan sonra biz Hacer'i dışlıyormuştuk. Yo, dışlamıyor. O da benim kardeşimin karısı. Ondan sonra dönelim geri tekrardan akşama. Akşam ablamın birisi illaki kötü amaçla sormadı, iyi amaçla sordu. Onu da buradan açıklamasını getireyim arkadaşlar. Şey, Özlem'le Songül'le video çektiğimizde yani sadece onun ikisi göründüğü için Afra ile Meyroş yok mu diye sormuşlar. Akşam Afra ile Meyroş, Yunus yoktu canlar. Onu da buradan söyleyeyim sizlere. Artık kendi aralarında nasıl bir mesele, sıkıntı, sorun varsa hani ben orasına pek fazla girmem, girmek de istemem. Herkesin hayatı kendine kendine özel. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Demek ki aralarında vardır bir sıkıntı. Onlar da yoktu akşam. Soruyorlar, soruyorlar, bunu soruyorlar. Ondan sonra Hacer'le dışladığımızı, Hacer istemediğimizi söylüyorlar. Hacer'in her sene ekmeğini annemle ben giderim. Akşamdan giderek bacımla tutarız. Sabahından giderek annemle giderik. Yani aklınızdaki şeytanlığı dışarıya vurup ortaya karıştırmayın. Bizim aramızda hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten yok. Vallahi arkadaşlar sadece benim demek istediğimi siz anladınız. Ondan sonra ben bu YouTube kanalını açalı, yani ben aşağı evimde bu kadar eleştirilmiyordum o kötü evde. Benim oturduğum eski evde ben bu kadar eleştiriyi görmüyordum. Ben bu eve taşındıktan sonra sahte hesaplar açılıyor, açılıyor, açılıyor. Ondan sonra sahte hesaplarından bana eleştiri geliyor. Sen şöylesin, böylesin. Çocukların videoya çıkmıyor. Oğlum videoya çıkmıyor. İki gün kocamı görmesinler videoda. Şu kapıyı bir ört annem. Kocandan ayrıldın mı? Boşandın mı?
Evet, boşandım diyeyim.
Lan oğlum arkadaşlar, ben eşimden niye ayrılayım? Niye boşanayım? Ben eşimi seviyorum, eşim beni seviyor. Ben çocuklarımla mutluyum, huzurluyum. Rabbim iki Oda verdi. İki odanın altında çoluğumla çocuğumla mutlu bir şekilde giriyorum, çıkıyorum. Ben pişiriyorum, onlar yiyor. Ben hasta olduğumda Ramazan pişiriyor, biz yiyor. Aramızda hiçbir sıkıntı yok. Niye araya fitne sokmaya çalışıyorsunuz? Niye huzur kaçırmaya çalışıyorsunuz? Bir türlü anlayamadım. Gerçekten. Durun şu tüpün altını yak da bir kahve yap da içelim bir tane.
Kahve mi?
Ee, şöyle küçük bardağı yap da içelim. Hayat geçim zor. Hayat şartları zor. Bir pazara gidiyorsun arkadaşlar. Mesela pazarda azıcık bir malzeme alıyorsun mutfağın için. Bir dünya para gidiyor. İnsanlar çalışmak zorunda. Mesela yarın bir gün iş alacaklar, işe gidecekler. Ondan sonra Şahin iki gündür başkasının yanında çalışıyordu. İki gün gitti, iki gün gidemedi. Dün yemeğe gidecek diye gidemedi. Ondan önceki gün niye gitmedi Duran? İşe bakmaya gidecek diye gitmedi ya.
He. Hı hı.
Ondan sonra işe bakacak diye gitmedi. O da nasip değilmiş, kısmet değilmiş, olmadı.
Şey yapıyor.
Bugün de işe bakmaya gittiler diye ya. Ondan sonra o da nasip değilmiş. Demek ki yiyecekleri ekmek yokmuş ki nasip olmuyor. Arkadaşlar gerçekten yani aklınızdaki şeytanlığı yani benim yorumlarımda belirtmeyin.
Nasıl yani?
Belirtilecek bir yorum yok. Bir ondan, ıcık da ondan al. Gerçekten hani ya biz yani biz derken biz değil arkadaşlar. Hepimiz bir düşmüştük geçim derdine. Ben çöp alsam o niye alındı, bu niye yapıldı, bu niye edildi? Arkadaşlar benim iki tane bekarım var. Ben alıyorum hepsini kullanmıyorum ki. Ben aldıklarımı kaldırıyorum değil mi oğlum?
He.
Kolilerine. Ondan sonra paketliyorum, kaldırıyorum. Yani benim büyük oğlum evlenince onlar ortaya çıkacak. Duran'ım, Şahin'im böyle kalacak değil. Yeter. Çok atma kahvesini. Yani bunlar böyle kalacak değil. Onlar da lazım. Bunlar da lazım. Yani ben her aldığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela kullandığımı kullanırım, kullanmadığımı kullanmam. Benim zaten ta buraya gelmeden önce aldığım malzemelerim bana gidiyor da artıyor da. Ben geçen hafta, yok pardon, Ankara'ya gittiğimiz gün Ramazan Şahin sen gittin miydi? Ha, babanı hastaneye götürdüğümüz gün. Güveç aldım. Ondan sonra birisini ev hediyesi götüreceğim, birisini eve koyacaktım. Geri kıyamadım. Güvecin birisini Duran'a koydum, birisini Şahin'e koydum. Ondan sonra o gideceğim yere çerezlik tabağım vardı. Onu götüreceğim gideceğim.
Bu iş neresi?
Yani şu içerideki kırmızı tabaklar var ya hani ya.
Ha.
Çanak gibi.
Hı hı.
O. Yani benim bütün yaptıklarım niye bu kadar sıkıntı oluyor? Niye bu kadar çekememezlik oluyor? Yani benim çekilmeyecek hiçbir şeyim de yok. Gerçekten. Hani ya bir iki göz oda aldık. Bizim artı çıkardığımız burası. Artı çıkardığımız banyo, tuvalet.
Onda Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Benim gücüm olsa, benim yardım edecek bütçem olsa ben kardeşime tabii ki yardım ederim. Hani çoluğuna, çocuğunun gelinine, giderine illaki yardım ederim. Arkadaşlar benim, şöyle durun şuna bak. Benim buradan aldığım yemin ederim, bak yemin ederim ya altı ya beş ya dört. O kadar. Benim çocuklarım da bilir, benim kocam da bilir ne kadar benim gelirim olduğunu. Benim gelirimden çok giderim var. Vallahi anlamadım gitti. Kapat oğlum altını yeter artık. Anlamıyorum bazen, gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Ben şuraya oturuyorum, çay içiyorum, kahve içiyorum. Eh, iş gördüğüm yok, sürekli çay kahve. İçerim arkadaşlar, bu kimseyi ilgilendirmez. Siz de içiyorsunuz. Ayağınızı ayağınızın üstüne atıyorsunuz, oturuyorsunuz, çayınızı da içiyorsunuz, kahvenizi de içiyorsunuz. İstediğiniz yere gidiyorsunuz, geliyorsunuz, geziyorsunuz. Bu hiçbirinize sıkıntı değil de bu sıkıntı tek bana mı? Vallahi anlam veremiyorum bazen. Hani diyeceksiniz Hacer, bunu yapan sizin köylüler. Evet, sahte hesaplarla uğraşan birkaç kişiyi iyi tanırım. İyi sahte hesap açarlar. Sağa sola iyi kurdalarlar, kurda, kurdattırırlar. Ondan sonra birbirine düşürürler. Şeytanlık yapmaktan başka bir şey bilmezler. Ondan sonra evde film çevirirler, geri de dönerler. Mutlu olmuş gibi poz verirler. Ben kocamdan, çocuklarımdan gerçekten mutluyum. Allah razı olsun ben Ramazan'dan da, çocuklarımdan da. Benim çocuklarım da daha beni kırmadı bir gün olsun. Ben de çocuklarımı kırmadım. Yani eşle, eşler arasında herhangi bir sıkıntı, tartışma geçer. O hepinizde var, hepimizde var. O da bir, bir siyasi sonra, bir yarım siyasi sonra illaki ortasını buluyor. Yani ufak tatlı tartışmalar. O da her evde oluyor biliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar, yani akşamki videomda ben o kadar eleştiri kabul etmedim. Etmem de. Gerektiğini sildim. Gerektiğine cevap bile vermedim. Vermek de istemem artık. Gerçekten yoruldum. Dört senedir ben bu işi yapıyorum. Dört senedir beni yorup yorup yordular. Çok böyle üstüme gelenler oldu. Altında kalmadığım için gözüm açıldı oldu. Altında kalsam salam. Ondan sonra hiçbir şeyden haberin olmuyor diyorlar. Biraz kendini toplayıp gözünü açtığında gözün açıldı. Ondan sonra buraya gelince değiştin oldu. Vallahi kim ne düşünürse düşünsün, kim ne yaparsa yapsın. Hiç kimse hiç de umurumda değil. Benim umurumda olan bir ailem, iki de çocuklarım. Benim çocuklarıma varana da dil uzatanlar, benim ailemle uğraşanlar, benim aileme fitnelik sokanlar benden uzak dursun, Allah'a yakın olsun, kendilerine hali varsa görsün.
Aslında çok doluyum arkadaşlar. Çok anlatacak şeyler var da. Gerçekten bazen hani yerinin olmadığını düşünüyorum. Hani çok güzel poz veriyorlar ya. Mutlu pozları veriyorlar. İşte her şey mutlu pozda değil. Gerçek mutluluğu bilmiyorlar. Gerçek mutluluk yok onlarda. Ekran karşısında mutluluk pozu vermek daha kolaylarına geliyor. Abim benim motorundan mı gitti, kapat sesini? Hı?
Hı?
Sen motorundan mı gitti?
Ne bileyim?
Baban da şeyi getirdin mi diyordu atı.
Atı getirmeye gitmedim o.
Geldi mi ki?
Ben atı getirmeye gitti diye biliyorum.
Vallahi ben bugün arkadaşlar annemgilin o yanına gittim. Baş sağlığına. Biliyorsunuz geçen vefat eden Mustafa amca vardı. Annemin akrabası, eş, dost, mahallemizin büyüğü. Bak bak canım, ben bayağı yiyecek.
Hey!
Oraya gittik başsağlığı dilemeye. İşte insan arkadaşlar bugün var, yarın yok, kırmaya, kırılmaya gerçekten gerek yok. Kapıyı ört bir tane. Yani kırmaya gerçekten gerek yok. Siz beni tanıyorsunuz ama ben sizi tanımadığım izleyicilerim var. Onlar da gerçekten ben takipçilerimden yani hiçbir pişmanlığım yok. Onların da benden pişmanlığı varsa yorumlarda belirtebilir. Keşke abone olmasaydım, keşke seni izlemeseydim diyen takipçilerim olursa yorumlarda kendini belli etsin canlar. Kimse kimseye zorla sevmek zorunda değil. Kimse kimseyi zorla takip etmek zorunda değil. İçinizden geldiği gibi beni nasıl tanıyorsanız, nasıl biliyorsanız öyle takibe alın.
Nereye geçiyor?
Çerezde götür de iyi içeride. Niye?
Yeter.
İyi haydi. İşte durumlar böyle canlar. Bugün de yemeğimiz akşam oradan kıymalı getirdiydik. Ondan sonra biraz da tatlı matlı koymuşum Songül gelin. Yo tövbe tatlı yoğurdu. Tatlı nereden çıktı ya, aklım tatlı da kaldı. Ben tulumba tatlısını pek severim arkadaşlar. Halka tatlıyla tulumba tatlısını çok severim. Kıymalı koymuşlar. Onu da fırına sürdüm arkadaşlar. Yeşillik neyimi yıkadım. Fırında da bir ısınmış. Vallahi sanki yeni pişmiş gibi. Onu yedik. Ramazan'da atı getirdi. Tavuklar mavuklar da hep dışarıda. Birazdan onlarla ilgileneceğim.
Neyse canlar, biraz sonra görüşürüz. Ramazan'da oluyor herhalde. Ramazan değil canlar, yan taraftaki komşular. Vallahi işte durumlar bizde böyle canlar. Biz yedik içtik. Ramazan atı kapatıyor. Birazdan çarşıya mı gider, evde mi oturur, çay mı içer? Orasını bilmem, kendi keyfi nasıl isterse. Ondan sonra Şahin de benim motorla gitmiş. Duran da kahve yaptı, odasına çekildi. Yani benim anlatmak istediğimi kesinlikle anlamışsınızdır canlar. Yani ben ne sizi kırmak istedim ne de üzmek istedim. Hiç kimsenin kırılmasını, üzülmesini istemem. Yani bilmiyorum canlar. Yani beni nasıl tanıdıysanız öyle bilin. Ben hiçbir zaman değişmedim, değişmem de. Başkaları beni değişti olaraktan görsün. Çok da hoşuma gider. Değişti diye düşünmeleri. Hiç de umurumda değil öyleleri zaten. Sizinle alakası kesinlikle yok. Üstünüze alınmayın. Vallahi arkadaşlar iyice bunaldım. Bunalıma girdim. Sürekli böyle yorumlar, sürekli böyle aşağılamalar, sürekli böyle yani insanı hor görmeler. Ben niye hor görüyorum arkadaşlar? Ben de on aylık değilim, o da on aylık değil. Ben de dokuz aylığım, o da dokuz aylık. O da benim kardeşimin karısı. Çocukları yeğenim, gelirler giderler hala hala diye önümde ardımda dolanırlar. Ben onları severim, onlar beni sever. Yani sıkıntımız yok Allah'a çok şükür kimseyle. Gelin kahve yapalım, aman içelim canlar. Duran'ın elinden bal gibi kahve yapmış vallahi, ellerine sağlık. İyi de yapmış, tutturmuş. Neyse arkadaşlar, beni anladığınızı umarım. Yani ben videomda ne gerekiyorsa, yani bugün ben neyi çektiysem o eleştiriyi yapın. Ondan sonra o videomu odaklanın ki o videomun eleştirisini yapın. Yani bir başkasının evinde, bir başkasının mutfağına, bir başkasının malzemesini kullandığımda illaki herkesin kendi çevresi, kendi akrabası istediği şeyde yer, yapar, döndürür çarkı. İstedikleri gibi döndürür çarkı. Mesela sen istersin elinde, istemezsen kaşıkla karıştırırsın. Vallahi akşamki gereken konuda öyle gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü o kadar kalabalığa elinden karıştırmak da en iyisi oldu. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.